Bir önceki videoda bu videoda kullanacağımız kirişler dörtgeninden bahsetmiştim. Kirişler dörtgeni şartları var. Çember yayı üzerinde 4 nokta. İlk soruya bakın. A, B, C, D. Bakın E yay üzerinde değil. Dolayısıyla bu kirişler dörtgeni oluşturmaz. A, B, C, E. Yani çerçeve içine aldığım şu dörtgenden bahsediyoruz. Karşılıklı açılar toplamı 180 ise C'de 85 varsa A'da 95 olmalı. O zaman üçgen iç açılar toplamından 95, 5 daha 100, 10 daha 110, geriye kaldı 70. 70 ise şurası 110 olmak zorunda. Bizden de BED açısını istiyor. 100'e. Oo, çok hızlı gittim. Bir diğer soruya geldim. Şimdi Denizli, Edirne her ne kadar yayla çizgi birleşmiş gibi dursa da Adana, Bursa bir kirişler dörtgeni. Dolayısıyla 85'in tam karşısına 95 yazabilirim ben. ACB açısı yani şu açı istiyor. En büyük yapı üçgen olduğuna göre 95, 60 daha 155 yapar. 180 olabilmesi için aradaki fark 25 derecelik bir açıklık. Bir diğeri yay üzerindeki 4 tane nokta bize kirişler dörtgeni verir. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı 180 ise o zaman burası 130 eksi 3x olmalı. Niye? 180'den elimde olanı çıkarıyorum. İhtiyacım olanı buluyorum. 130 eksi 3x. Benzer şekilde diğerine bakıyorum. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı 180. Yani E ile A'nın toplamı 180 olmalı. 5x artı 60 eşittir 180. 5x eşittir 120. X'in değeri buradan 24. DBC. DBC. X 24 ise 130 eksi 3 tane 24'ü istiyor bizden. 130 eksi 72 sonu 8'li olan bir şık. Bir diğeri yine bir kirişler dörtgeni var. Karşılıklı açılar toplamı 180 ise şurası 110 olmak zorunda. 110'un gördüğü ne olmak zorunda mecburen? 220. Şimdi bizden istenene bakalım. Bizden istenen şuradaki açıya A dersek bu yay 2A. Şu açıya B dersek bu yay 2B. A artı B istiyor. Doğru açı 180 olduğundan A artı B'ye 70 de diyebiliriz ya da tam turdan da gidebiliriz. Ben birazcık uzatmış oldum sanırım. Bir diğerine geldim. Bu çemberler dik kesişiyor. Demek ki bu açı 90 dereceymiş. A, B, C. A, B, C açısını istiyor. Bu çemberler dik kesişiyorsa aradaki açı 90'dır. Yine çemberler dik kesişiyor. O zaman burası 90. ACB istiyor. Burası 55. Hayır, 65.
Bir diğer soruya geldim. Yine dik kesişen çemberler var. Demek ki burası 90. Burası 70. Demek ki burası 20. Buraya da 70 kalır. Bizden DEC açısını istiyor. Yani 70. Tabi siz videoyu durdurup soruyu görüp ondan sonra videoyu oynatın, çözümünü görün. Ben zaman kaybı olmasın diye çözüp geçiyorum. Birbirlerine teğet olan çemberler. Tabi tecrübe bana direkt buraya 90'ı yapıştır diyor. Sebebi ise muhteşem üçlü görüyor olmam. Şapka kuralından şu açı, şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Ve yine şapka kuralından şurası da şuraya eşit. Bunu sağlayan tek şey muhteşem üçlü. 8 soruyu 3 dakika 4 dakikaya yakın sürede çözmüşüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.